Vali Hüdayar Mete Buhara, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü mesajında. 15 Temmuz 2016 tarihinde aziz milletimiz yüreğindeki vatan ve bayrak aşkı, iman gücü ve hakkında yardımıyla dünyada başka hiçbir millete nasip olmayacak büyük bir kahramanlık destanı yazmıştır. Milletimizin gözbebeği ve iftihar kaynağı olan Türk Silahlı Kuvvetlerimizin içerisine sızmış Fethullahçı terör örgütüne mensup bir grup hain darbe girişiminde bulunarak devlet yönetimini ele geçirmeye ve milletimizi tahakküm altına almaya çalışmıştır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın millet iradesinin üzerinde hiçbir güç tanınmadığını belirten çağrısı üzerine milletimiz sokaklara, meydanlara akın etmiş, egemenliğine, özgürlüğüne ve demokratik değerlerine el uzatmak isteyen hainlere geçit vermemiştir. Milletimiz, 15 Temmuz gecesi darbecilere gösterdiği direnişiyle gücünü millet egemenliğinden ve demokrasiden almayan hiçbir iradeyi kabul etmeyeceğini, her zaman hür ve bağımsız yaşayacağını, yılmadan, yorulmadan yoluna devam edeceğini bir kez daha göstermiştir. Devletimize, bayrağımıza ve mukaddes değerlerimize kastedenler, karşılarında her daim birlik ve beraberlik içerisinde milli ve manevi değerleri ile bir bütün olmuş Türk milletini bulacaklardır. Bu vesile ile 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü demokrasi destanı yazan bütün kahramanlarımızı gönülden yad ediyor. Şehadet mertebesine ulaşan aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet dilerken, kahraman gazilerimizi de saygı ile anlıyorum.